CHP, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Ekrem İmamoğlu, Twitter hesabından, kendi tasarımımız ve kendi üretimimiz olan, 50 tane deniz otobüsü, 100'e yakın iskelede, hizmet verecektir diye, bir haber yayınlamıştı. Çoğu insan, deniz otobüslerinin, sanki, Ekrem İmamoğlu zamanında hizmete sunulmuş gibi algılıyor. Fakat, deniz otobüsleri, 2008 yılında, AK Parti hükümeti zamanında, Recep Tayyip Erdoğan'ın teşviki ile, AK Parti İstanbul Belediye Başkanı, rahmetli Kadir Topbaş tarafından, hizmete girmiştir. Bu haberi, onlarca medya organı canlı yayınlamıştı. Hürriyet gazetesinin haberinde, deniz otobüslerinin, Ekrem İmamoğlu zamanında değil, AK Parti zamanında, hizmete sunulduğu, görülüyor. İsteyenler Google'dan araştırarak gerçeği görebilirler. Keşke, İmamoğlu, yayınladığı hizmetlerin, AK Parti zamanında, hayata geçirildiğini de yazsa. Kısa, öz ve gerçek haberler için, kanalımıza abone olunuz ve bildirim zilini, tümü yapınız.